Aslında kura çekimini dün gece yatmadan önce yaptım ama videoyu <laughs> yayınlamayı unutmuşum. Hemen sizlerle olacak. Çok güzel kura çektim ama Galatasaray'ın <laughs> rakipleri daha sert çıktı. Yapacak bir şey yok.
Birinci torbada neredeyse hiç kötü takım yok. Hepsi devasa ama buradan en makul seçenek Dortmund. Real Madrid seçmemin sebebi de bir mazimiz olması. İkinci torbada da çok iyi takımlar var ama ben Villarreal ve Kulüp Brugge'ü alayım. Yani makul seçenekler bunlar gibi gözüktü. Üçüncü torbada Slavia Prag alayım makul seçenek olarak. Napoli'de Napoli'ye olan gıcıklığımızdan dolayı istiyorum. Yoksa kötü takım değil. Ve gelelim son torbaya. Burada hiç risk almayayım. Pafos ve Kairat Almaty'yi alayım ben. Yeni geldiler. Çıtır iki rakip. Ya futbolda her şey değişebilir. Belli olmaz ama şu iki çıtır alayım. Renklerden dolayı çok belli olmayabilir bir iki tanesi ama torba torba tüm 9 takım yazdım. Sadece son torbada biz olduğumuz için 8 takım yazdım. Hadi bakalım. Hadi şuradan gerçekten Dortmund'u çekelim be. İstediğim gibi. Ya büyük ihtimalle benim seçtiğim ve istediğim olmayacak ama oha, Liverpool mu lan o? Diğeri kim? Hadi. Bölüm sonu canavarı geldi. Yapma. Bayern iyi olmadı. Neyse. Kötü oldu bu ya. Bölüm sonu canavarı valla. Ya burada Dortmund gelsin bari. Liverpool, Barça falan istemiyorum ya. Yani Real bile okey. Real güçlü takım da. Yapma. Dortmund'da dur. Dortmund'da dur. Paris. Olmadı. Bir bölüm sonu daha. Çok kötü kura çekti ya. Neyse ikinci torbadayız. Allah kahretmesin. Paris ve Bayern Münih nedir ya? Hadi buradan güzel bir şeyler gelsin. Frankfurt, Kulüp Brugge. Yo, Arsenal olmaz, Arsenal olmaz, Arsenal olmaz. Lan Arsenal, Leverkusen, Madrid yan yana. Üçünden biri gelecekmiş. Leverkusen geldi. Neyse. Arsenal ve Madrid'den iyidir. Hadi ver Kulüp Brugge ver. Kulüp Brugge, Kulüp Brugge. Villarreal, Kulüp Brugge, Atalanta. Hadi yapma. Leverkusen. O tekrar mı Leverkusen lan? İki aynı takım olmaz, bir daha çevireceğim. Oğlum Leverkusen'in bize derdi ne? Kulüp Brugge, Frankfurt işte. Villarreal, Atalanta bu kadar. Bu kim la? İsmi gözükmüyor ama şimdi anlarsın. <laughs> Benfica, oho. Kerem hoş geldin Kerem. Üçüncü torbaya geçelim. Burada Slavia Prag alayım ben. Napoli istemiştim ama Napoli'den daha düşük bir takım olabilir. Marsilya'da olur. Hadi Slavia Prag. Az siktir. Olympiakos mu? Duracak mı orada? Durdu mu? Durdu. Neyse çok wow bir takım değil. Yani Tottenham gelebilirdi. Hadi hadi Slavia Prag, Slavia Prag, Slavia Prag, Slavia Prag.
Tottenham mı geldi lan? Daha cümle bitmedi. Yok. Kim? Ben de göremiyorum. Bakalım kimmiş. Renk seçimi yanlış. PSV Eindhoven. Güzel güzel. Çok kötü değil. İyi bir torba çektik. İlk ikisi sıkıntıydı da üçüncü torbaydı. Şimdi dörde geçelim. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Karabağ. Olabilir. Yapma Bilbao. Yapma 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 yapma. Yapma ya. Bilbao geldi. Yani Newcastle'la birlikte buradaki en tehlikeli iki takım. Son torbada biz yokuz tabii. 8 takım var. Hadi ya Fasos, Pasos, Masos bir şey gelsin hadi. Kayrat iyi. Almada iyidir. Yapma ulan yapma ya. Kayrat Almaty olsaydı neyse. Benim istediğim rakipler Real Madrid, Dortmund, Villarreal, Club Brugge, Napoli, Slavia Prag, Pafos ve Kayrat Almaty. Çark'la gelenler Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Leverkusen, Olympiakos, Benfica, PSV Eindhoven, Athletic Bilbao ve Monaco.